Sen.
Ekim Bulut Ankara Emret komutanım.
Kim taşıyacak yavrum fotoğrafını cenazende? Kardeşin var mı?
Var komutanım.
İyi. Ona taşıtırlar. Kaç yaşında?
otuz komutanım.
otuz yaşındaki adama resmini taşıtırsın. Tabutunu taşıtırsın otuz yaşındaki adama. Baban sigara içiyor mu?
İçmiyor komutanım.
İçecek. Kanser olacak senin yüzünden. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? İki dakika, ne iki dakikası? kırk beş saniyeliğine kahraman olursunuz. kırk beş saniyeliğine. Çıkar süslü püslü bir karı, hüzünlü bir sesle anlatır. Ekim Bulut karakol baskınında şehit düştü. kırk beş saniye. Sonra da magazin haberleri.